Türkiye'de son yıllarda bütün suçlular, hırsızlık yapanlar, cinayet işleyenler, yolsuzluk yapanlar, tacizciler, tecavüzcüler, hırsızı uğursuzu derler ya, kim varsa kendilerini savunmak için benzer argümanları kullanıyorlar. Benzer kılıfları uyduruyorlar. Yani minareye benzer kılıflar dikiliyor. Bu Uşşaki şeyhiymiş kendisi. Bu herif tutuklu. Bir kız çocuğunu taciz ettiği için. Yanındaki de Özlem Zengin, AK Parti'nin grup başkan vekili. O da Türkiye'de cezaevlerinde, gözaltında, işte emniyet birimlerinde çıplak arama olmadığını iddia ediyordu. Sonra çıplak arama olduğu noktasına geldi. Ama dedi bu altmış yıldır dünyanın her yerinde yapılan bir şeymiş falan filan dedi. Sonra dedi ki işte çıplak aramaya maruz kaldığını iddia eden kadınlar şayet bu durumdan rahatsız olmuş olsalardı onlara bu de, o yapıldığında hemen itiraz ederlerdi, şikayet ederlerdi. Onurlu ve ahlaklı bir kadın falan falan dedi. Yani iyice sıvadı. İstismar sanığı şey. Ben bunu pedofili olarak değil FETÖ'fil olarak görüyorum diyor. Yani kendisine FETÖ'nün bir kumpas kurduğunu iddia ediyor sevgili izleyenler. Türkiye'de şu anda bir halt yer, yerse birisi, bir halt karıştırırsa, bir pislik yaparsa klasik savunması. FETÖ bana kumpas kurdu. Pedofili Uşşaki Şeyhine Özlem Zengin savunması akıllanmamış. Diyor ki bu herif, eğer diyor öyle bir şey olmuş olsaydı diyor, bu kız diyor tekrardan neden gelmiş bizim dergahımıza diyor. Şayet diyor rahatsız olmuş olsaydı Özlem Zengin'in ifadesiyle onurlu ve ahlak, ahlaklı bir kadın hemen şikayet eder diyor. İki yıl beklemez diyor, bir yıl beklemez diyor. Kafa aynı çalışıyor. Özlem Zengin de aynı şeyi söylüyordu. Bu herif de, yani iki herif de, Özlem Zengin de bir herif biliyorsunuz. Özlem Zengin herifi ve bu şey herif aynı argümanlarla, aynı cümlelerle, aynı savunma hattıyla kendisini işte korumaya çalışıyor. Bakın çok benzer cümleler kuruyorlar. Bahçeli İnsanlığın Huzuru kitabını, kitabını <laughs> ben Bahçeli'den bahsederken benim diksiyonum bozuluyor. Kusura bakmayın, böyle yani Bahçeli gibi konuşmaya başlıyorum. Adamın etkisi çok yüksek. E, bir sürü oy alıyor. Yani bu kadar omurgasız bir politikacının bu kadar oy alması demek ki bir şeytan <laughs> tüyü var yani, bir çekicilik var, başka bir şey olamaz. İnsanlığın Huzuru kitabını tanıttı. Toplumsal huzurumuza katkı sağlayacak yepyeni bir ufuk açacakmış sevgili izleyenler. Milliyetçi Hareket Partisi İnsanlığın Huzuru isimli bir kitap hazırlamış. Bu kitap binlerce yıllık yüce Türk geleneklerinden böyle özümsenmiş, damıtılmış ahlaki değerleri bir araya getirmiş ve insanlığın huzuru için basılmış bir kitapmış sevgili izleyenler. İnşallah evvela ülkücü camiaya huzur getirir okurlarsa inşallah kalında bir kitap. Murat Emir, C H P'li milletvekili, çok önemli bir belge paylaştı ve bu belgeyle ticari sırları deşifre etti. Çok ayıp. Çok ayıp. Kadının yaşı, erkeğin maaşı, iktidarın da nereye ne kadar para verdiği sorulmaz yani. Bu kanun kitaplarında yazıyor lütfen. Aracı firma bedelsiz aldığı bir milyon doz aşıyı Devlet Malzeme Ofisi'ne on iki milyon dolara satmış. Yani her doz on iki dolar yapıyor. Belgesi var sevgili izleyenler. Hem de aracı firmanın kendi faturası, kendi belgesi. Ama ne diyordu Sağlık Bakanı? Ya kim bir milyon doz aşıyı bedava verir? Yani bir milyon doz aşıyı bedava verip üzerine yüz milyon doz satacaksa verir. Niye vermesin? Tamam, sır açığa çıktı, yapacak bir şey yok. O zaman çıkın kendinizi çatır çatır savunun haklıysanız. Sır açığa çıktı çünkü artık yani bitti. Hani bunun üzerinde hayır sırrımızı saklayacağız diye inatlaşmanın bir alemi yok. İspatlayın, gösterin. Varsa gerçekten veremeyecek hesabımız yok diyorsanız verin de görelim yani. Devlet benim, ben külliyenin adamıyım dediği iddia edilen şahsın Cumhurbaşkanı'na şikayet edilmesiyle ilgili haberler kişilik hakları gerekçesiyle, kişilik haklarının ihlali gerekçesiyle bu haberler engellenmiş. Kimin hakkındaki haberler? Ben devletim, külliyenin adamıyım, ben Cumhurbaşkanı'nın adamıyım deyip insanları tehdit eden, insanları dolandıran şahsın hakkındaki haberler engellenmiş. Bu arada gerçekten adamın fotoğrafları falan var devlet büyükleriyle. Bunları kullanarak saf gariban vatandaşları kandırmaya, dolandırmaya, onları tehdit etmeye falan çalışıyor. Türkiye'de öyle bir yerdeyiz ki insanlar kendilerini aklamak için kullandıkları argüman işte bu bana FETÖ'nün kumpası. Kendini güçlü göstermek için reisle bir fotoğraf. Bu kadar düştü ya, bu kadar düştü mesele. Ya düşünün, evlilik teklifini kabul etmeyen kadını FETÖ'cü diye ihbar eden adam var. Erdoğan bir İstanbullu olarak bu güzel şehri hala hakkıyla değerlendiremediğimize inanıyorum. Baktığınız zaman bazı yerlerde hala ağaçlar var. İnanabiliyor musunuz? O kadar kes kes, beton dök, dozerlerle dağıl ama bir türlü. Acaba ne yapacaksınız daha İstanbul'a ya? İstanbul'a yapılabilecek bütün kötülükleri yaptınız. Ve şimdi en büyüğünü yapacaklar. Bir de Kanal İstanbul yapacaklar. Bu sadece İstanbul'a vurulmuş bir darbe olmayacak tabii ki. Bu çok ciddi şekilde sevgili izleyenler iklimi de değiştirecek. Kanal İstanbul'un ihalesini bu yıl içinde yapacaklarmış sevgili izleyenler. Yok akıl mantık, kimseyi dinlemiyorlar. Kimseyi dinlemiyorlar. Bakın diyorum ya, yaptıkları bu geri zekalı kongreler var ya, hiç lafı eğip bükmeye gerek yok. Dünyanın en geri zekalı işi. Yapılan A K P kongreleri dünyanın en geri zekalı işidir şu anda. Ya İbn Sina gelse yapmayın etmeyin dese dinlemezler. İkinci Abdülhamit gelse oğlum siz mal mısınız, geri zekalı mısınız? Biz Osmanlı torunu, lan sizin gibi torun olmaz olsun, Allah belanızı versin bırakın dese ikinci Abdülhamit'i FETÖ'cü ilan ederler. Silivri'ye tıkarlar. Hiç akıl mantık alacak şey mi ya? Bu pandeminin ortasında. Şimdi Kanal İstanbul yapacaklar. Yani dünyanın en büyük çevre bilimcileri toplansa gelse deseler ki yapmayın birader, inadına yapacağız. Neyin inadına? Kime inat ya? İyi bir şey inadına yapılmaz ki zaten. İyi bir şey olsa inadına yapmazsınız bunu. Ülkenin iklimini, doğasını, tabiatını korumak asgari müşterektir. Burada hiç kimse birbirinin politik görüşüne, dinine, ırkına, şusuna, busuna bakmaz, bakmamalı. Bakıyorsa geçmiş olsun. Diğer taraftan dünyanın başka bir yerinde, başka bir dünyada sevgili izleyenler, iki Türk bilim insanı Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier tarafından liyakat nişanıyla onurlandırılacak. Burada liyakat ne önemli bir kelime. Bakın burada gurur nişanı değil, işte övünç, işte ne bileyim iftihar falan değil, liyakat.
Liyakat bir insana takılabilecek en güzel nişandır, en güzel madalyadır. İnsanlığın şu andaki, şu andaki en büyük sorunu olan kovid on dokuza aşıyı buldular. Teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Keşke bizim de böyle saçma sapan dertlerimiz olmasaydı da Türkiye'de. Kim bilir daha kaç bilim insanı çıkardı. Nice bilim insanı çıkardı. Ama bizim buna hiç sıra, sıra gelmedi yani. Buna fırsat bulamadık. Ahmet Hakan, Berat Albayrak'ın siyasetteki en büyük dezavantajı damat olmaktı. Lan adamın tek özelliği bu. <laughs> Adamın tek özelliği bu. Adamın tek donanımı bu. Tek adamın C V'sine birinci madde olarak yazacağı şey bu. C V'sindeki ilk şey bu. Berat Albayrak, mesleği damat. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar. Bitti. Kusura bakmayın yani. Yarın bir gün yeniden piyasaya çıkarırlar. Zaten bunlar şey ya, bunlar hep e, ne derler, zemin araştırması, yoklama çekiyorlar. Bakalım ne olacak diyorlar. Ne olacağını gösterelim sevgili izleyenler. Deutsche Welle'nin haberi. Alman yatırımcılar da kaygılı. Türkiye'ye yatırım yaptığımız takdirde bu firmadaki bir çalışan sosyal medyadaki bir paylaşım yüzünden içeri atılırsa ne yapacağız diyorlar. E ne yapacaksınız? FETÖ kumpası diyeceksiniz. Yani böyle bir şey yapacaksınız ya da ezan dinmez bayrak inmez diyeceksiniz yani. Zemin yok diyorlar ama diyorum bakın, Berat Albayrak'ın tek vasfı, tek özelliği, C V'sindeki ilk özellik mezun olduğu üniversiteymiş. Zaten doktorası falan sahte biliyorsunuz. Sahte diplomalı Cumhurbaşkanı'nın sahte doktoralı damadı. Böyle yani. Birbirlerini bulmuşlar. Böyle tencere kapak. Bu kadar. Trabzon'da koronavirüse yakalanan kişi katıldığı cenazede yirmi iki kişiye daha bulaştırdı, mahalle karantinada. Bu kişinin Cumhurbaşkanı ile bir farkı var mı? Katıldığı cenaze töreninde, katıldığı cenazede yirmi iki kişiye koronavirüs bulaştıran adam mı tehlikelidir? Yoksa her gün Türkiye'nin başka bir şehrinde binlerce insanı salona tıklım tıklım dolduran, bununla da iftihar eden lebalep reis mi tehlikelidir? Nijerya'nın kuzeybatısındaki, ya bu haber çok üzdü beni sevgili izleyenler. Zamfara eyaletinde silahlı kişiler bir okulu basıyorlar ve üç yüzden fazla kız çocuğunu, kız öğrenciyi kaçırıyorlar sevgili izleyenler. Çağımızın en büyük vebası, bütün çağların, bütün zamanların en büyük vebası cehalet. Kız çocuklarının okumasına karşılar ve sürekli oralarda bir yerlerde okulları basıp kız çocuklarını kaçırıyorlar. Allah'ın belaları. Coğrafya kaderdir sevgili izleyenler. Nijerya'nın Zamfara eyaletinde kaçırılan üç yüzden fazla kız çocuğu ne yazık ki o kadar da çok haber olmayacak dünyada. O kadar da çok insanın gündemine gelmeyecek. O kadar da çok insan bunu dert etmeyecek. Büyük devletler filan bunu çok da sorun yapmayacaklar. Hollanda parlamentosu Çin'in Uygurlara yönelik tutumunu soykırım olarak tanıdı. Gittikçe artıyor gördüğünüz gibi dünyanın farklı farklı ülkeleri Çin'in yaptıklarını soykırım olarak tanıyorlar.
Bakın soykırım çok çok hassas bir kelime. Bugün Hocalı katliamının, Hocalı soykırımının yıl dönümü. Hani çağımızın vebası, bütün çağların vebası cehalet ve ırkçılık. Dünya, insanoğlu buna çare bulamadı. Bir sürü hastalığa ilaç bulundu ama cehaletin ve ırkçılığın ilacı bulunamadı. Sene iki bin yirmi bir dünyanın gözünün önünde, hala dünyanın birçok yerinde insanlar inançlarından dolayı, ırklarından dolayı, tenlerinin renginden dolayı, fikrinden dolayı susturuluyorlar, kaçırılıyorlar, işkenceye maruz kalıyorlar, öldürülüyorlar, toplama kamplarına dolduruluyorlar. Ama en azından ırkçılığın zararını görmüş insanların bir daha ırkçılığa müsaade etmemesi, dünyanın neresinde kime yapılırsa yapılsın buna karşı çıkması gerekiyor. Mesela işte Türk toplulukları, Türk devletleri, İslam ülkeleri, Doğu Türkistan'da olanlara gıkları çıkmıyor. E Hocalı'da olanın bir benzerini yapıyorlar işte. E İlla ki ateşin gelip sizin dibinize mi düşmesi lazım? Sizi mi yakması lazım? Bizi mi yakması lazım? Nasıl akıllanmıyoruz? Nasıl